Dengenizi ve huzurunuzu koruyun. Tai chi, su aerobiği ya da orta düzeyde germe gibi yavaş akışlı egzersizler pek dikkat çekici görünmese de muazzam etkiye sahip. Risk olmadan uzun yaşamı destekler, kalbi sakinleştirir ve vücudu stabilize eder. Ancak güvenli hareket bile olsa, egzersiz şeklimizde değil, zamanlamasında gizlenen bir endişe var. Özellikle rutininiz yatmak gibi temel ve günlük bir şeyle çelişiyorsa. Beşinci hata, gece çok geç egzersiz yapmak, kalbin doğal iyileşme sürecinin iyi niyetli girişimlerle bozulması. Akşam egzersizi başlangıçta akıllıca bir seçim gibi görünebilir. Sonuçta gün bitti, ev sakin, şimdi hareket etme zamanı. Ancak 60'lı, 70'li yaşlarımızda ve sonrasında kullanışlı görünen şey bazen vücudun en önemli fonksiyonlarından biri olan rahatlatıcı uykuyu gizlice tehlikeye atabilir. Disiplin adına akşam yemeğinden sonra yürüyüşe çıkan, yatmadan önce hafif aerobik yapan ya da gece geç saatte kısa antrenman yapan yaşlılarla tanıştım. İyi niyetliler ama yatmadan çok kısa süre önce hafif fiziksel aktivite bile sinir sistemini aktive edebileceğini, kalp atışını yükseltebileceğini ve vücudun doğal olarak derin restoratif duruma girmesini engelleyebileceğini bilmiyorlar. Yaşla birlikte uyku kalitemiz bozuluyor. İç ritimlerimiz olan sirkadiyen döngülerimizde bozulmalara daha duyarlı hale geliyoruz. Gece ortasında egzersiz özellikle vücut ısınızı ya da adrenalin seviyelerinizi yükseltiyorsa, gevşemesi gereken zamanda vücudunuza uyanık kalmasını söylüyor. Gece egzersizinin kalp üzerindeki detaylı etkileri. Gece geç saatlerde yapılan egzersiz vücutta bir dizi hormonal değişikliği tetikler. Kortizol seviyesi yükselir, bu da normalde gece azalması gereken stres hormonu. Adrenalin salgısı artar ve bu da kalp atış hızını saatlerce yüksek tutar. Vücut ısısı yükselir ve bu da uykuya geçiş için gerekli doğal soğuma sürecini engeller. Modern araştırmalar gösteriyor ki 60 yaş üzeri bireylerde gece 8'den sonra yapılan orta yoğunluk egzersiz bile uyku latansını, yani uykuya dalma süresini ortalama 45 dakika uzatıyor. Derin uyku aşamaları %30 azalıyor ve bu da kalbin gece boyunca gerçekleştirdiği vital onarım süreçlerini aksatıyor. Kalp gece boyunca kan basıncını düzenler, arteryal esnekliği restore eder ve yangı belirteçlerini azaltır. Bu süreçler ancak parasempatik sinir sisteminin dominant olduğu derin uyku aşamalarında gerçekleşir. Gece egzersizi bu doğal geçişi bozarak kalbi kronik stres durumunda bırakır. Gizli tehlike burada. Yetersiz uyku artan yangı, insülin direnci, Yüksek kan basıncı ve hatta anormal kalp ritimleriyle doğrudan ilişkili. Dinlenmek kaslarınız kadar kalbiniz için de önemli, hatta daha da önemli. Gece aktiviteleri lehine sık sık derin uykudan feragat ediyorsanız, kalbinizi iyileşme ve toparlanma için en kritik zaman diliminden habersizce mahrum bırakıyor olabilirsiniz. Optimal egzersiz zamanlaması ve kalp ritmi. En ideal egzersiz zamanı sabah 6 ile 10 arası ya da öğleden sonra 2 ile 5 arası. Bu saatlerde vücut ısısı doğal olarak daha yüksek, kas esnekliği optimal ve enerji seviyeleri stabil. Sabah egzersizi ayrıca gün boyunca metabolizmayı hızlandırır ve akşam yorgunluğuna katkıda bulunarak doğal uyku döngüsünü destekler. Maksimum kalp atış hızınızı hesaplayın. 220 eksi yaşınız. 60 yaşındaysanız maksimum 160. Egzersiz sırasında bu rakamın %50-170'inde çalışın. Yani 80 ila 112 atış arası. Bu zone 2 antrenmanı olarak bilinir. Konuşabilecek kadar hafif ama hissedeceğiniz kadar yoğun. Damar tıkanıklığının nedenleri ve gelişimi. Arterioskleroz yani damar sertleşmesi genellikle 20'li yaşlarda başlar ama 60 sonrası hızlanır. Arteryal duvarlarda plak birikimi 3 ana nedenden kaynaklanır. İlk olarak kronik yangı. Vücuttaki sürekli inflamasyon arteryal duvarları hasara uğratır. Bu hasar kolesterolü ve diğer maddeleri çeken bir mıknatıs gibi çalışır. Gece geç egzersiz de bu yangıyı artıran faktörlerden biri. İkinci olarak oksidatif stres. Serbest radikaller LDL kolesterolü okside eder ve bu okside kolesterol arteryal duvarlara yapışır. Yaşla birlikte antioksidan kapasitemiz azalır. Bu yüzden 60 sonrası bu süreç hızlanır. Üçüncü olarak endotel disfonksiyonu. Kan damarlarının iç yüzeyi olan endotel, damar genişlemesi ve daralmasını kontrol eder. Yaşlanma, diyabet, hipertansiyon bu fonksiyonu bozar. Plak birikimleri zamanla damarı daraltır. Kritik eşik %70 tıkanıklık, bu noktada kalp kası yeterli oksijen alamaz. Plak kararsızlaşırsa kopar ve küçük damarlarda tıkanıklık yaparak kalp krizi tetikler. Kalp krizi erken uyarı belirtileri. Çoğu insan kalp krizini ani göğüs ağrısı olarak düşünür ama gerçekte belirtiler haftalar öncesinden başlayabilir. Özellikle 60 yaş üzeri kadınlarda semptomlar atipik olabilir. Klasik belirtiler şunlar: göğüs ortasında baskı, sıkışma ya da doluluk hissi. Bu ağrı sol kola, çeneye, sırta ya da mideye yayılabilir.
Nefes darlığı, soğuk terleme, bulantı, baş dönmesi eşlik edebilir. Kadınlarda daha yaygın atipik belirtiler: yorgunluk, çene ağrısı, sırt ağrısı, mide yanması benzeri rahatsızlık, kol ağrısı. Bu belirtiler genellikle sindirim sorunuyla karıştırılır. Sessiz kalp krizi özellikle diyabetiklerde yaygın, minimal ya da hiç ağrı olmaz ama kalp kasında hasar oluşur. EKG ve kan testleriyle tespit edilir. Kalp krizi anında yapılması gerekenler: aspirin çiğneyin. 325 mg dozunda. Aspirinin kan pıhtılaşmasını engelleyici etkisi 15 dakika içinde başlar ve kalp krizi boyutunu %20 azaltabilir. 112'yi arayın, ambulans çağırın. Kendiniz araba kullanmayın. Kalp ritmi bozuklukları bilinç kaybına yol açabilir. Sessiz kalın, panik yapmayın. Stres adrenalin salgısını artırır ve kalp üzerindeki yükü artırır. Sıkı kıyafetleri gevşetin, yatak ya da koltuğa oturun, yatmayın, nefes darlığını artırabilir. CPR biliyorsanız gerektiğinde uygulayın. Göğüs ortasına dakikada 120 baskı, en az 5 santimetre derinlikte. Sessiz kalp hastalığının belirtileri: merdiven çıkarken ya da yokuş yukarı yürürken normalden fazla yorulma. Bu anjina yani kalp kasının yeterli oksijen alamaması belirtisi olabilir. Dinlenme halinde nefes darlığı, özellikle yatar pozisyonda. Bu kalp yetmezliğinin erken belirtisi. Ayaklarda ve ayak bileklerinde şişlik, kalp pompalama gücü azaldığında sıvı birikir. Gece ani uyanmalar nefes darlığıyla paroksismal nokturnal dispne olarak bilinir. Kalp sağlığını destekleyen beslenme stratejileri: Omega 3 yağ asitleri kalp ritmi düzensizliklerini önler ve yangıyı azaltır. Haftada 2-3 kez yağlı balık tüketin ya da günde 1-2 gram EPA, DHA içeren kaliteli balık yağı takviyesi alın. Magnezyum eksikliği kalp çarpıntısına ve ritim bozukluklarına neden olabilir. Günlük ihtiyaç 400 ila 420 mg erkekler için, 310 ila 320 mg kadınlar için. Koyu yapraklı yeşillikler, kuru yemiş, tam tahıllar ve bitter çikolata iyi kaynaklar. Potasyum, sodyumun zararlı etkilerini dengeler. Günde 3500 mg hedefleyin. Muz, avokado, patates, domates, kuru fasulye zengin kaynaklar. Koenzim Q10 kalp kasının enerji üretimi için kritik, yaşla birlikte üretimi azalır. Günde 100-200 mg takviye faydalı olabilir. Kan basıncı ve kalp sağlığı. Normal kan basıncı 120/80 mm civa altı, 130/80 üzeri yüksek kabul edilir. Yaşla birlikte arteriyel sertlik artar ve sistolik basınç yükselir. Evde düzenli ölçüm yapın. Sabah uyanır uyanmaz, akşam yemekten önce ölçün. 7 gün sürekli kaydedin ve ortalamasını alın. Tuz alımını günde 2300 mg altında tutun, ideal olarak 1500 mg. İşlenmiş gıdaların %77'sinin günlük tuz alımını oluşturur. DASH diyeti kan basıncını 8-14 mm civa düşürebilir. Bol sebze meyve, az yağlı süt ürünleri, tam tahıllar, az kırmızı et. Kolesterol yönetimi. Total kolesterol 200 mg bölü dekiliter altı ideal. LDL kötü kolesterol 106, HDL iyi kolesterol. Erkeklerde 40 üzeri, kadınlarda 50 üzeri. Statin kullanıyorsanız koenzim Q10 takviyesi alın. Statinler Q10 üretimini azaltır, kas ağrısına neden olabilir. Çözünür, lif kolesterolü bağlar ve vücuttan atar. Yulaf, elma, fasulye, yer elması iyi kaynaklar. Stres yönetimi ve kalp. Kronik stres kalbiniz için egzersizden daha zararlı olabilir. Kortizol seviyesi sürekli yüksek kaldığında arterler sertleşir, kan basıncı artar ve yangı kronikleşir. Günlük 10 dakika nefes egzersizi yapın. 4 saniye nefes alın, 4 saniye tutun, 6 saniye verin. Bu parasempatik sinir sistemini aktive eder ve kalp atış hızını düzenler. Heart Rate Variability, HRV ölçümü yapın. Yüksek HRV stresi iyi yönettiğinizi gösterir. Akıllı saatler ve özel cihazlarla ölçülebilir. Meditasyon ve mindfulness kalp hastalığı riskini %30'a kadar azaltabilir. Günde 15 dakika sessizce oturup nefsinize odaklanın. Uyku ve kalp sağlığı derinlemesine. Kaliteli uyku kalp sağlığı için egzersiz kadar kritik. Gece boyunca kalp atış hızı %10-50 azalır. Kan basıncı düşer ve kalp dinlenir. Uyku apnesi 60 yaş üzeri yaygın ve kalp hastalığı riskini ikiye katlar. Horlama, gece nefes durması ya da yorgun uyanma belirtileriniz varsa uyku testi yaptırın. 6 saatten az uyku kalp krizi riskini %20 artırır. 9 saatten fazla da sağlıksız, optimal 7-8 saat. Yatak odası sıcaklığını 18 ila 20 derece tutun. Sıcak ortam kalp atış hızını yükseltir ve derin uykuya geçişi zorlaştırır. Düzenli sağlık kontrolleri, EKG yılda bir yaptırın. Ritim bozuklukları eski kalp krizi izleri tespit edilebilir. Ekokardiyografi, kalp kasının pompalama gücünü ve kapak fonksiyonlarını değerlendirir. Stres test, kalbin egzersiz sırasındaki tepkisini gösterir. Gizli damar tıkanıklıkları ortaya çıkar. Koroner BT anjiyografi, invaziv olmayan damar görüntüleme yöntemi. Stent ya da bypass gerekip gerekmediğini belirler. Acil durum planı. Nitrostat, nitrogliserin.
Reçete edilmişse yanınızda taşıyın. Göğüs ağrısında dil altı kullanın. Aspirin her zaman bulundurun. Kalp krizi şüphesinde derhal çiğneyin. Tıbbi bilgilerinizi cüzdanınızda taşıyın. Kan grubu, aldığınız ilaçlar, alerjiler, acil durum telefonu. Aile fertlerini CPR eğitimine gönderin. Kalp durması durumunda ilk 4 dakika kritik. Egzersiz sonrası uyarı belirtileri normal. Hafif yorgunluk, kas gerginliği, artan nefes alma, anormal göğüs ağrısı, çarpıntı, aşırı yorgunluk, baş dönmesi, bulantı. Egzersiz sonrası kalp atışınız 10 dakikada normal seviyeye dönmeli. Dönmüyorsa egzersiz yoğunluğunuz fazla. Egzersizden 24 saat sonra hala yorgunluk sürüyorsa overtraining sendromundan şüphelenin. Çevresel faktörler ve kalp. Hava kirliliği kalp hastalığı riskini %76 artırır. PM 2.5 partikülleri doğrudan kan dolaşımına geçer. Gürültü kirliliği kan basıncını yükseltir. 65 desibel üzeri sürekli gürültü zararlı. Aşırı sıcak 30 derece santigrat üzeri ve soğuk 0 derece santigrat altı. Havada egzersizden kaçının. Kalp üzerinde ekstra yük yaratır. Yüksek rakımda oksijen azlığı kalbi zorlar. 2500 metre üzeri yavaş yavaş adapte olun. İlaç etkileşimleri, beta blokerleri kalp atışını yavaşlatır. Egzersiz kapasitesi azalır. Hedef kalp atışını doktorla ayarlayın. ACE inhibitörleri kan basıncını düşürür. Ani ayağa kalkışta baş dönmesi normal, diüretikler sıvı kaybına neden olur. Egzersiz öncesi ve sonrası fazla su için. Statin kullanıyorsanız kas ağrılarına dikkat. Q10 takviyesi yardımcı olabilir. Sosyal destek ve kalp sağlığı. Yalnızlık kalp hastalığı riskini %29 artırır. Sosyal izolasyon kronik stres yaratır ve yangıyı artırır. Düzenli sosyal aktivitelere katılın. Arkadaşlarla yürüyüş, aile yemekleri ya da gönüllü çalışma kalp sağlığını destekler, evcil hayvan beslemek kan basıncını düşürür ve stres azaltır. Köpek sahibi olmak özellikle faydalı çünkü düzenli yürüyüş gerektirir. Evlilik ve yakın ilişkiler kalp hastalığından ölüm riskini %14 azaltır. 6. mesaj: Vücudunuza dikkat etmenin sessiz gücü. Buraya kadar okuduysanız teşekkürler. Bu bana sadece daha uzun değil, daha iyi bir yaşam sürmekle ilgilendiğinizi gösteriyor. Şimdi sizinle tıp uzmanı olarak değil, çok fazla önlenebilir acıya tanık olmuş bir insan olarak konuşmak istiyorum. Onlarca yıl boyunca güçlü, zeki ve enerjik yaşlıların yanında kliniklerde ve hastane odalarında oturdum. Bir seçim, bir alışkanlık ya da bir antrenman her şeyi ellerinden almadan önce. Çoğu aynı ifadeyi kullandı, büyük bir mesele olduğunu düşünmüyordum.
Bu ifade beni rahatsız ediyor çünkü 60 yaş üzerindeyseniz diyetiniz, duruşunuz, uyku düzeniniz ve stres yönetiminiz dahil neredeyse her şey önemli hale geliyor. Onlarca yıl sizin için durmadan çalıştıktan sonra kalbiniz dikkatiniz için yalvarıyor. Korkudan değil, gereklilikten. Vücudunuzu dinlemenin pratik yolları: her sabah uyanırken kalp atış hızınızı kontrol edin. Dinlenme halinde dakikada 60-100 arası normal kabul edilir ama kendi normal seviyenizi bilin. Ani yükselişler ya da düşüşler dikkat gerektirir. Egzersiz sırasında konuşma testini uygulayın. Egzersiz yaparken rahatça konuşabiliyorsanız yoğunluk uygun. Nefes nefese kalıyorsanız yavaşlayın. Nabzınızdaki düzensizlikleri fark edin. Kalp atışları arasında uzun duraksama, ekstra atış ya da hızlı atış dizileri kardiyolog değerlendirmesi gerektirir. Egzersiz sonrası toparlanma sürenizi gözlemleyin. 60 yaş üzerinde kalp atış hızının normal seviyeye dönmesi 5 ila 10 dakika almalı. Daha uzun sürüyorsa yoğunluğu azaltın. 30 yaşındaki gibi antrenman yapmak zorunda değilsiniz. Aktif yaşlanmanın idealize edilmiş versiyonunu takip etmek, vücudunuzun kapasitesini aşmanızı gerektiriyorsa yapmamalısınız. İhtiyacınız olan şey nezaket, farkındalık ve tutarlılık. Fazla zorlanmanın sessiz, hesaplanamaz memnuniyeti her sabah sakin kalp ve berrak kafayla uyanmaktır. Daha fazlasının her zaman daha iyi olduğu fikrini bırakın. Daha sert değil, daha akıllı kararlar almaya başlayın. Yaşınıza meydan okuyarak değil, uyum içinde hareket edin. Varlık ile yürüyün ve amaçla dinlenin. Kalbinizi koruyan budur. Bu cesaret ve güçtür. Daha sağlıklı rutinler benimser ve daha güvenli şekilde egzersiz yaparken bile sizi bir ek cazibeden uyarmalıyım. Hareket sırasında değil, hareketsizliğin bedeli sessizce artmaya başladığında final vuruşunda ortaya çıkan kalbiniz sessizliğinizden ziyade bilgeliğinize ihtiyaç duyuyor. Kardiyolojide uzun yıllar çalıştıktan sonra keşfettiğim bir şey varsa şu: kalp size her şeyi veriyor ama pek bir şey istemiyor. Kimse fark etmeden atıyor. Her yıl, her adım, her duygu için yanınızda. Ancak 60 yaşında kalbinizi dinlemelisiniz. Ondan korkmak için değil, ona saygı göstermek için. Bu 5 aktivite doğası gereği zararlı olmasa da yaşlanan kalp düşünülerek tasarlanmamış. Bir zamanlar canlandıran şimdi tüketici olabilir. Güç inşa eden eskiden şimdi stres yaratabilir. Ve bu tamam. Yaşlanmak zayıflık değil, bilgelik işareti.
Gelecek maceranızın odak noktası daha sert itmek olmamalı. Acıtan değil, iyileştiren şeyi seçmek, daha derin nefes almak ve daha akıllı hareket etmek hakkında olmalı. Sağlığınız ter ya da hızla değil, tutarlılık, denge ve özenin sessiz gücüyle yargılanır. Kalbinizi cezalandırmak yerine bugün onu korumaya başladığınız gün olsun. Henüz duymadıysanız çok yaşlı değilsiniz, çok geç değil ve yaptığınız her küçük seçim hayatınızı yıllarca uzatıyor. Şimdi dikkatli, nezaketle ve kalbinizi düşünerek ilerleyin. Bu derslerin amacı yaşamı en dolu ve en hakiki şekilde yaşamanızı teşvik etmek. Sizden haber almaktan memnun olurum. Daha fazla insan bu hayati bilgileri duymalı. Bu yüzden izledikten sonra beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sırada sizi bekleyen video görünüyor. Tıklayın ve sağlık yolculuğunuza devam edin. Şimdi bir an düşünün ve günlük yaşamınızda kullanmayı planladığınız, öğrendiğiniz bir şeyi paylaşın. Bu gerçekleri kabullenme yolunda birbirimize yardım edelim. Yardım.